Merhaba, ben Elçin. Bugün size Excel'inizdeki bir listeyi veya düzenlediğiniz verileri Outlook'tan otomatik olarak nasıl atabileceğinizi göstereceğim. Bir link hazırlayıp oraya tıkladığınızda otomatik olarak Outlook'unuz açılacak ve daha önceden Excel'inize girmiş olduğunuz mail adresi bilgilerine göre, konu bilgilerine göre veya mailin içindeki bilgilere göre mailiniz hazırlanacak. Sizin tek yapmanız gereken gönder tuşuna basmak. Örneğin şirketinizin bütçesini yönetiyorsunuz veya bir sigorta takip Excel'i yapıyorsunuz ve bunların son tarihlerini hatırlatmak istiyorsunuz. Göndereceğiniz kişinin mail adresini, konusunu, C C'ye birini eklemek istiyorsanız onun mail adresini, mailin body'sini yani mailin içerisinde neler yazacağınızı Excel'inize yazıp hatta otomatize edip, örneğin burada teslim tarihi var. Bu teslim tarihi geçtiği için burada teslim tarihinizi geçtiğinizi diye hatırlatma yapıyor. Eğer bu tarih bugünden sonraki bir tarih olursa yarattığım buradaki formüle göre teslim tarihinize bir gün kaldığını hatırlatmak isteriz yazıyor. Buna benzer otomatize ederek otomatik mail gönderme yapabilirsiniz. Maili gönder deyip gönder tuşuna basmam yeterli. Nasıl yapacağımızı görmek için hadi videoya. Öncelikle göndereceğimiz kişinin mail adresini yazalım. Ben burada benim mail adresimi yazdım. Bunun üzerinden ilerleyeceğiz. Aslında istersek bunu sağ tıklayıp bağlantı oluştur deyip köprü seçeneklerinden e-posta adresini seçip buraya e-posta adresini yazıp konuya da ne yazmak istiyorsanız, örneğin merhaba yazmak istiyorsunuz. Tamam'a tıkladığınızda burada yazdığınız şey gözükecek. Tekrardan sağ tıklayıp köprüyü düzenle dediğinizde buradaki görünecek metini de düzenleyebilirsiniz. Örneğin maili gönder yazdım. Tamam dediğimde burada maili gönder dedi. Ve buna tıkladığımda otomatik olarak Outlook'um açıldı ve yazdığım mail adresine ve konuya göre mailimi gönderebilirim. Fakat birden fazla kişiye gönderecekseniz her seferinde tek tek bunu yazmanız uğraştırıcı olabilir. Bu nedenle size bunu nasıl otomatize edebileceğinizi öğreteceğim. Bunu yapmak için bir formül kullanacağız. Formüle geçmeden önce şunu da göstermek istiyorum. Sağ tıklayıp bağlantı dediğinizde ve e-posta adresini seçtiğinizde buraya e-posta adresinizi girmeye başladığınızda fark ettiyseniz başına direkt mail to diye ekledi. Yani kime mail atacağınız anlamında. Ardından konuya geldiniz. Konuya merhaba yazdınız.
Burada soru işareti subject, subject İngilizce'de konu demek. Başına soru işareti koydu. Subject dedi, eşittir dedi, merhaba dedi. Aslında biz Excel'de nasıl bir şeyleri formülize ediyoruz? Yani Excel'e bir şey yapmasını nasıl anlatıyoruz? Burada da aslında bu yazdıklarıyla ne yapması gerektiğini anlatıyor. Yani diyor ki mail to, şuna mail at, konuya bunu yaz demesi gerekiyor. Yani bu şekilde anlatıyor. Ve bunu biz buraya yazdığımızda otomatik olarak buraya mail to ve subject yazdı. Biz de aslında link oluştururken, yani formül içine yazarken bunlardan yararlanacağız. Şimdi hadi bir mail listesi oluşturalım. İsim diyelim, email diyelim. Yapmanız gereken şey köprü formülünü kullanmak. Eşittir köprü diyorum. Köprü dediğimde formülün ne yapmak istediğini size burada anlatıyor. Sabit sürücü, sunucu ağı ya da internette depolanmış olan bir belgeyi açmak için kısa yol ya da atlama oluşturur. Parantezi açtım ve size ne eklemeniz gerektiğini söylüyor. Bir bağ konumu diyor. Bağ konumu dediği şeye kime mail atmak istiyorsak onu yazacağız. Yani biraz önce gördüğünüz gibi mail to diyeceğiz. Ardından da mail adresini yazacağız. O yüzden buraya mail to yazacağım. Ama direkt mail to yazamam. Bir formülün içine metin yazmak istiyorsam ne yapıyordum? Tırnak işaretini kullanıyordum. Tırnak işareti dedim. Mail to yazdım. İki nokta üst üste koydum ve tırnağımı kapattım. İstersen buraya tırnağı kapatmadan otomatik olarak mail adresimi de yazabilirim. İstersem de mail to dedikten sonra tırnağımı kapatır, birleştirme işareti olan and işaretini kullanır ve ardından mail adresinin bulunduğu hücreyi seçerim. Yani B dört hücremi. Burada sayfanın ismi yeni mail olduğu için B dört yazdı. Ama isterseniz buradaki yeni mail ismini aynı sayfada bulunuyorsanız silebilirsiniz. Sadece B dört kalabilir. Ardından noktalı virgül koyuyorum. Çünkü burada gösterilen ayracım benim Excel'imde noktalı virgül. Yakın ad diyor. Yani burada ne gözükmesini istiyorsunuz? Onu yazın. Burada mail gönderiniz yazalım. Yine metin yazdığımız için tırnak işareti koydum. Mail gönder dedim ve parantezi kapattım. Burada mail göndere bastığımda otomatik olarak Outlook'um açılacak ve kime kısmına yazdığım mail adresim gelecek. Yani e-mail için kullanmamız gereken şey mail to ve iki nokta üst üste. Peki buna konuyu nasıl ekleyeceğim? Konu dediğim şey mailinizde geldiğinde orada kısa bilgi olarak içeren yazı.
Buraya ek bir satır açıyorum ve konu diyorum. Konu olarak da merhaba diyorum. Şimdi buradaki formülüme merhabayı ekleyeceğim. Noktalı virgülden önceki kısım bizim aslında kime ne göndereceğimizin anlattığımız kısım. Dolayısıyla buraya yazacağız yazacağımız şeyi. Konu için kullanmamız gereken şey soru işareti, subject ve eşittir işareti. And işareti koydum birleştirmek için. Eğer birleştirme formüllerini bilmiyorsanız kanalda birleştirme formülleriyle ilgili videom var. Onu izleyip yararlanabilirsiniz. Buradaki and işareti birleştirmeye yarıyor. And işaretini koydum. Metin yazdığım için tırnak işareti koydum. Soru işareti subject dedim ve eşittir koydum. Tırnağımı kapattım ve konuyu zaten ben bu hücreye yazdığım için ve buradan değişsin istediğim için and işareti koyup C dört hücresine seçeceğim ve Enter'a bastım. Bu sefer mail göndere tıkladığımda yine otomatik olarak Outlook'um açıldı ve hem mail adresini hem de konuyu yazmış oldu. Sizde otomatik olarak Outlook açılmıyorsa onu nasıl ayarlayabileceğinizi videonun sonunda söyleyeceğim. Buraya da görmeniz için yazalım ne yapmanız gerektiğini. Soru işareti, subject ve eşittir. Belki mailinizde C C'ye birilerini koyuyorsunuzdur. Örneğin yöneticiniz hep bilgi sahibi olmak istiyordur ve onu C C'ye koyuyorsunuzdur. Onu da burada eklemeniz mümkün. Yine bir satır açtım. C C dedim. Burada da yapmanız gereken şey and C C eşittir koymak aslında. C C'ye de Excel kısa yolları at gmail nokta com adresini koymak istiyorum. Buradaki formülün içinde ne yapıyorduk? Noktalı virgülden öncesi bizim kime, neyi, nasıl gönderdiğimizi anlattığımız yerde. O yüzden buraya yazıyoruz. And işareti koydum. Tırnak işareti koydum çünkü metin yazacağım. Ne yazmam gerekiyordu? And C C eşittir. Hemen and C C eşittir yazdım ve tırnağımı kapattım. Tekrar birleştirme işareti olan bu sefer and'i koydum ki burada D dört hücresinde olan C C'deki mail adresimi seçmek istiyorum. Enter'a bastım. Mail gönder dedim. Gördüğünüz gibi hem kime atacağım mail adresi hem de C C'de yani bilgide tutacağım kişinin adresi ve konu otomatik olarak gelmiş oldu. Peki siz mailin içine de bir şeyler yazmak istiyorsunuz. Örneğin ekibinize yeni biri geldi ve her seferinde otomatik olarak bu mail atıyorsunuz. Ekibe hoş geldiniz. Örneğin insan kaynaklarında çalışıyorsunuz ve sürekli ekibe birileri geliyor ve bunu otomatize etmek istiyorsunuz. Bunu isterseniz buradan yapabilirsiniz. Tekrardan bir satır açıyorum.
Mailde ne yazılacak? Bunu da and body eşittirle yapacaksınız. Mailde ne yazsın? Örneğin bu ürünü denemeyi unutmayınız. Köprü mailimizin içine bunu da ekleyelim. Burada ne yapıyorduk? Noktalı virgülden öncesine yazıyorduk. Birleştirme işareti olan and'imi kullandım. Burada ne yazmam gerektiğini size önceden söyledim. Tırnak işareti içerisinde and body eşittir. Tırnağımı kapattım. Yine birleştirme işareti olan and'imi koyup buradaki metine yazdım. Yine dediğim gibi E dört hücresini seçmeden buraya da istediğiniz metni yazabilirsiniz. Ama bizim yapmak istediğimiz şey otomatize etmek olduğu için, yani burada herhangi bir şeyi değiştirdiğinizde direkt maile de değişmesini istediğiniz için bu şekilde yapıyoruz. Enter'a bastım. Mail gönder dedim. Ve gördüğünüz gibi bu ürünü denemeyi unutmayınızı buraya da yazdı. Peki burada direkt böyle mi yazalım? Bir de önüne merhaba koyalım değil mi? Önüne merhaba dedim. Bunun da alt satıra geçmesini istiyorum. Alt Enter'a bastığımda normalde ne yapıyordu? Hücre içinde alt satıra geçiyordu. Peki maili göndere bastığımda gördüğünüz gibi burada alt satıra geçmedi. Hepsini birleşik olarak yazmış oldu. Burada alt satıra geçmeyi nasıl başaracağım? Alt satıra geçirmek için yapacağımız şey yüzde sıfır A yazmak. Bunu nereye yazmak? Alt satıra geçirmek istediğiniz yerin başına yazmak. Bu ürünü deneyinizden önce yüzde sıfır A yazıyorum. Bunu otomatik olarak algılayacak. Mail gönder dedim. Gördüğünüz gibi bu ürünü denemeyi unutmayınızı alt satıra yazmış oldu. Bu sadece bir örnek. Siz burada kime mail atacağınızı, konunuzu, mailinizin içine ne yazacağınızı, bilgiye kimleri koyacağınızı istediğiniz gibi Excel içinde tasarlayabilirsiniz. Peki siz maili göndere tıkladığınızda Outlook'unuz açılmıyor. Onun için ne yapmanız gerekiyor? Kendi bulunduğunuz bilgisayarlarınızın ayarlarını açmanız lazım. Benim bilgisayarım İngilizce olduğu için İngilizce olarak açıldı. Burada uygulamalara tıklayın. Soldaki seçeneklerden Default Apps'e, uygulamalara tıklayın. Ve burada email olarak otomatik olarak hangi şeyi kullandığınız burada seçili. Benim bilgisayarımda şu an Outlook seçili olduğu için Excel'de de o linke tıkladığımda otomatik olarak Outlook açılıyor.
Buraya tıkladığınızda isterseniz başka bir seçeneğe de tıklayabilirsiniz. Tıkladığınızda Outlook'unuz açılmıyorsa muhtemelen burada Outlook seçili değildir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Daha fazla Excel ile ilgili bilgi almak isterseniz hem Elçince YouTube kanalıma abone olun hem de Excel alt çizgi kısa yolları ve Excel Shortcuts Instagram hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.